Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve oyunuma hoş geldiniz. Bugün kafama göre takılacağım. Bakalım. Biraz kupa yolunda oynayacağım. Hadi bakalım. Evet. Benim kupam daha yüksek. Az kupa alacağız ama sıkıntı yok. Bol şans diyeyim. Sonra emojileri kapatmak istiyorum. Oh, tamam. Şöyle şövalye atayım. Her türlü savunuruz Mega Şövalye'yi. Arkasına ne atacak acaba? Okçuları şöyle hazır tutayım. Korumaları şöyle atacağım. Fişekçi ve okları atacağım. Tamam, sıkıntı yok. Savunduk. Güzel. Havan atacağım. O arkadaş agresif oynadı. Ben daha az iksiri harcadım. Tamam, güzel. Hadi havan vur bir tane. Ha, güzel. Ha, öldü. Neyse. Şeyler Goblin çetesi vurdu en azından. Hadi bakalım. Güzel başladık. Umarım her şey güzel gider yine. Silah şöyle başlayacağım arkadan. Allah! Okçular attım yanlışlıkla. Neyse, sorun değil. Hem daha iyi oldu benim için ya, boş ver. Okları döndürmüş olurum fişekçi için. Fişekçi benim için sıkıntı olur. Şövalye atayım. Fişekçiye yine oklar. Çok güzel. Hay kolye zıplama. Ah be. Geç kaldım ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Defansif havan. Silahşör. Arkadan mega şövalye çıktı. Tamam. Bakalım ne olacak ya. Gidelim bakalım. Okları hazır tutayım. Fişekçi. Goblin çetesi şu şekilde okçular atmam lazım. Korumalar. Fişekçi ve şövalye. Güzel savunduk ama o fişekçi bize sıkıntı çıkaracak mı? Hadi be. Vur fişekçi, güzel. Evrimli havan hemen yapıştıracağım. Yakalarsak Yakaladık mı? Okçular. Ama oklar. Yakaladık. Tamam. Şövalye. Güzel. Tam zamanında attım şövalyeyi. Mızraklar vurmasın. İki tanesi vurdu. Yapacak bir şey yok. Dur bakalım şimdilik. Yapacağız bir şeyler. Silahşör. Goblin çetesini etrafına saracağım. Oklar. Ah! Geciktim ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gitti kule. Geçmiş olsun. Kaybettik. Amatörlükten profesyonelliğe öğrenmiş olduk. Neyi öğrenmiş olduk? Havanı çok kullanmam lazım. Bir de çok geç kart atıyorum. Böyle hızlı tepki veremiyorum. O yüzden yakalanıyoruz. Pekka, Mega Şövalye ve Mini Pekka vardı. Bakalım. Benim başlamamı bekler büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle ağır destesi var. Pekka attı, tamam. Silahşör atayım arkadan. Arkadan arkadan gideceğiz. Defansif havan atayım mı acaba? Şimdi Mega Şövalye doldurur onun arkasını büyük ihtimal. Şöyle bir korumalar atayım. Bakın ne yapacak. Goblin çetesi barbarlar için. Evet barbarlar. Pekka'yı yedik. Elit barbarları da yedik. Havan atmayı hak kazandık. Keşke atmasaydık. Tamam, sıkıntı yok. Havana indirmesini bekleyeceğim. Vur bir daha havan. Şövalye. Korumalar yetiş. Pekka hadi. Tamamdır. Tamam. Güzel. İki tarafı da güzel hasar çıkardık. Büyücüsü varmış. Şöyle silahşörü atacağım. Tamam. Köprü spam yapsam mı acaba? Elinde iksiri var mıdır ki? Bence biriktirmiştir iksirlerini. Şöyle bir fişekçi atayım. Şöyle bir goblin çetesi atsam mı? Etrafını saralım. Sarmadı, olsun. Elit barbar atar mı acaba? Atarsa da korumalar var. Okçular. Fişekçi güzel. Arkaya gel. Tamam. Elektro devi her türlü savunuruz. Sıkıntı yok. Şövalye atayım şöyle. Mega şövalye atar mı acaba?
Ona göre attı, evet. Slasher attık. Tamam tamam, her türlü sıkıntı yok. Her türlü savunur bunu. Her türlü savunur. Oho, haşat ettik. Tamamdır. Tamam. Büyücü sorun çıkarır mı dedim. Bütün hepsine çıkarmadı, sıkıntı yok. Hemen sol taraftan tekrar gidelim. İkinci kuleye oynayacağım. Slasher. Korumalar ortadan. Çeteyi de ortadan böleceğim. 19 saniyede 3 taç alır mıyız? Alır mıyız 15 saniyede? Alırız galiba. Okları hazır. 10 aldık. Tamam, güzel. Harika. <coughs> Arkadaşlar videoma beğeni atmayı lütfen unutmayın. Atarsanız sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bu neymiş ya? Taş kovalamacı. Neler verecek bana burada? Aa bak şey var. İki tane emoji var lan. Aa bunları almaya çalışırım ben. Halledeceğiz bakalım hadi. Yani bu videoda almaya çalışamam da hepsini yani bir şekilde bitiririm. Arkadan korumaları bölerek başlayacağım. Çektim. Tamam. O da olur. Bir kere vurdu ya, yapacak bir şey yok. Elimde binam yoktu. Mecbur yakalanacaktık. O ne yapacak şimdi? 8 iksir harcadı. Sol tarafa haşat ettik. Sağ tarafa da vurduk. Ha, ben daha çok vurdum. <laughs> Dur bakalım, daha oyun yeni başladı. Silahşörle arkadan başlayalım. O da Valkyrie attı. Sesim umarım az gelmiyordur arkadaşlar. Alev topu attı. Tamam. O da olur. Şöyle şövalye. Şöyle okçular, korumalar bu tarafa atayım. Çok mu fazla iksir harcadım? Yo, sonra atak yapacağız zaten ya. Sıkıntı yok. 4, 5, 6, 7 iksirini harcadım. Ayrıca o alev topu attı. Okçuları atmaya, oku atmaya değer mi diyecektim de. Değmez ya. Hemen şöyle havan. Fişekçi halleder minyon sürüsünü. <gasps> Eyvah. Geçmiş olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok. Çarpması varmış. Onu aklımızda tutacağız. Bir de 15 seviye çarpması galiba benim 14 seviye fişekçiyi öldürdü. Normalde çarpma tek seferde aynı seviye olduğunda öldürmüyor. Korumalar arkaya mı atacak? Arkaya attı. Güzel. Vurdu yine bir tane. Bu adam büyük büyüsü var ya, sıkıntı.
Ne yapsam acaba? Diğer taraftan mı saldırsam ki? Öyle deneyeceğim. Diğer tarafı deneyeceğim bakalım ne olacak. Havan atacağım şöyle. Okçular. Oklar hazır çabuk. Çok iyi. Silahşör de katıldı. Çok iyi oldu. Bütün iksirini harcadı. Hemen indirmem lazım. Aa, bak gördün mü? Tamam. Bütün iksiri gitti şu an. Bütün iksiri gitti. Yiyebilirim onu. Yiyelim. Ah be. Tamam tamam, sıkıntı yok. Baskı yapacağım ona. Baskı yapacağım. Gitti, geçmiş olsun. Kaybettik. Uf. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya? Ne yapabilirim? Binasının olduğunu bilmiyordum. Çıkarınca Evrimli Havan gitti. Evrimli Havan'ı aslında neyse. Fazla konuşmaya gerek yok. Diğer maça geçeceğim. Hadi bakalım. İskelet, tomruk, bir de elektrik binası var. Neydi işte ismini unuttum. Ama ben başlayacağım bu sefer. Silah şöyle attı. Geçmiş olsun. Okçularla savunuyor. 4 iksiri yeriz. Tamam. Bakalım ne yapacak. Şövalye atacağım. Onun Prenses Kuleleri daha bir seviye daha düşük. 13 seviye. Yenme ihtimalimiz yüksek olabilir. Aa, iki sefer vurur büyük ihtimal. Vuramadı abi, bir tane vurdu. Normalde iki sefer vurur ama. Hayret. Bakalım sağ tarafa ne yapacak? Elit barbarlar attı. Fişekçi atayım şöyle. Fişekçiler hayda. Şövalye atayım. Dön bu tarafa. Fişekçiyi koruyamadık. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Amatörüm. <laughs> Bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Bakalım. Elbet bu oyunda elbet iyi olacağız bir gün. Okçular full canlı silahşörü savunur mu? Savundu, güzel, tamam. Bedavaya attı tomruğu. Havan atsam mı acaba? Ama binicisi var, atmam. Silahşörle başlayalım.
Havan atayım şöyle korumalar. Bakalım. Tamam, çarpması gitti. Elit barbar atarsa elit barbar çete atacağız. Ki atacak mecbur. Başka ihtimali yok. Arkadan atacağım çeteyi. Oo. Var ya, fena oturttu tomruğu. Yapacak bir şeyim yok. Hiçbir şey yok yani. Bir şey yapamam. Ne yapacağız ya? Şu an hiçbir fikrim yok. Profesyonel olsam ne yapacağımı bilirdim. Ama değilim. Silahşörü koruyacağım. Korumalar açacağım. Bir de şövalye bu tarafa. Goblin çetesi. Okçular. Baskı yapacağım. Baskı yapacağım, bakalım ne yapacak. Ama yakalar mı beni acaba? Beni yakalar mı ki? Vur. Güzel. Havan şöyle atacağım. Bakalım ne yapacak havana. Ah. Havan vuramayacak kuleye. O hayda. Tamam tamam tamam, halledeceğiz. Elit barbarlar atacak büyük ihtimal, arkadan çıkayım. Havan atacağım yine. Bu sefer o binaya atarsa okçular var. Çarpma atarsa da hayda. Yok, aynı yere atmayacağız bu sefer, başka yerden gidelim. Yok, gitti. Kule gitti. Vurma bir tane. Bu sefer buradan atacağım. Bakalım ne yapacak. Çarpma atıp duruyor. Sürekli bana şey veriyor ya. Söyleyiverin şunu. Anti veriyor. Moralim bozuldu. Hiç oynayasım kalmadı şu an. Ana kulesini de açtı. Şu an moralim çok bozuldu. İyi. Aa, tomruk geldi. Gitti çete. Bırakacağım oyunu. Of. Bir maç daha gireceğim. Bakalım. Şunu alayım.
Bir maç daha gireceğiz bakalım hadi. Sinirlenmeyeceğim. Çıldırmayacağım, sinirlenmeyeceğim. Öfkelenmek şeytandandır. Öfkelenmeyeceğim. Öfkelenmeyeceğim. Kafama göre oynayacağım bu sefer. Elime ne gelirse, önüme ne gelirse oynayacağım. Ne oldu? İnterneti falan gitti herhalde. İnterneti gitti galiba. Allah. <laughs> Bu Allah'ın bana bir nimeti galiba, öfkem gitsin, eğleneyim diye sanırım. Ha, internet gitmiş. Aslında gitmiş de şey oldu yani, son anda geldi gene. Ellemeyeceğim fişekçiyi. Açmayacağım da ana kuleyi. İstemiyorum açmak. Havan atacağım. İksiri yok şu an büyük ihtimal. Şöyle okçular, aman çet atayım. Hadi çete indirin onları. Tamam. Bir tane daha vurur mu havan? Gerek kalmadı. Tamam. Defansa geçsem mi acaba? Vallahi arkadaş beni ilgilendirmez. İnterneti gitti ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım şimdi? Şöyle korumalar atayım şuradan. Bekliyorum saldırmasını da. Savunmaya geçtim, o yüzden bir şey yapmıyorum. Havan atacağım defans. Şövalye yetiş, yetiş. Yetişme. Adam yetişmedi. Yapacak bir şey yok. Ya vallahi bu garanti kazanacağım oyunu da kaybedersem yuh artık bana. Bırakırım vallahi billahi bırakırım oyunu. Vallahi bir daha oynamam. Oyunu bırakırım. Hiç oynamam yani. Bunu da kaybedersem anasının gözü artık yani. Her türlü bırakırım oyunu. Şöyle gelsin. Şövalye yetişmiyordu orada. Keşke atmasaydım yani şeyi. Havanı defansif atmasaydım keşke. Neyse. Kazanacağız herhalde. Eşek değiliz ya, kazanalım bir zahmet. Bir zahmet kazanalım yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel bu. Fişekçi. Of bakalım kazandık. Tamam. Eşek değiliz ya, kazanalım artık. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Var olun. Kendinize iyi bakın.